Riskliyse ortada bir yere gel.
Geçti artık kanka. Şu anda havadayım.
Ben de hiç uçak sesi falan olmayınca ben de hani daha süre başlamadı sandım. Normal takılıyorum.
Ben de baktım atlamıyorsun, iptal edeyim dedim.
Sonra bir
Bir bildiğim vardır diye.
hayır bir de dolanıyorum ek- şeyde yani bu koşuyorsun falan filan ya. Siz şey deyince anladım. Aa dedim, uçağa geçmişler, nasıl oldu? Ben de diyorum millet niye hareket etmiyor?
Valla ben bu adama sinir oldum. Vurayım mı?
Ne anlatıyor ki?
Yok daha çok uzak yere mi atlayacağım falan filan.
Onu duydum, onu duydum. Zaten ondan sonra uyandım mevzuyu.
O zaman seni uyandırdığı için vurmayayım.
Evet. Ya sussun ya, beni sinir etmesin şimdi.
Şu anda konuşmuyor.
Şeyim, yani konuşmasın zaten.
Herhalde bir toksiklik yaparsa herhalde kafasına yer.
Bu el alacağız gibi ya. Toksik adam da geldi çünkü belli. Tamam, bu el bizde. İkinciliğimiz var net. Birincilik olmaz. Toksik adam oldu mu?
Niye ben gaza mı geliyorum?
Heh bak. Yok. Sen gaza gelsen de bir şey fark etmez. <laughs>
<laughs> Şerefsiz. Kaşar.
Yok ya, genelde dikkat et, hep iyi oynadığımız ellerde bizim bir tane mal bir adam geliyor bize böyle. Sinir eder falan. Biz iyi oynarız. Üç kişi devam ederiz. Öyle şeyler oluyor nedense. Biz atlayamıyoruz. Atla. Aha. Neredeyim? Daha uzak yer yok muydu kardeşim bu yandan? <laughs>
<laughs> Allah şu Ömer'in diye bir adam var, onun kafasına sık ya.
<chuckles>
Sarılı'ya şey diyeyim mi? Sarılı kardeşim daha uzak yer yok muydu buraya?
<laughs> Desene desene desene. Desene.
Sarılı kardeşim burada ne işin var benim ya?
Sarılı kardeşim, burada ne işin var benim ya? Daha uzak yer yok muydu, buraya atlatmışsın?
Daha uzak yer yok muydu buraya? Adam cevap veriyor mu? Sesi gelmiyor.
Yo. <laughs> Vermedi amına kodum. Sana duydun mu?
Duyuyor da şeyden tabii.
Grajon. Adam bir şey söyledi sana.
Takip etmesin o zaman.
<laughs>
Aha.
<laughs> Bu adam seni sik demedi.
<chuckles>
Hayır mesele ne biliyor musun? Adam trip atar yani. Şuna söyle. Hani evde olur ya hanımla ya da şeyle.
Şey diyor ya, hayır takip etmesin o zaman diyor. Benim onu takip ettiğimi düşünmüş falan olabilir.
Ha.
Hani gerçekten kendi suçlu zannediyor.
Ha.
Ben sana söyleyeyim bak.
Böyle olabilir evet.
Ömer Acı falan var burada istiyorsan.
O isterim isterim.
Ömer. Anladın sen. <laughs>
Aa, uzak yer yok muydu buraya atladık ya.
Adam, adam cevap vermiyor ya.
Tamam.
Piçe bak.
Komik olay ya. Allah. Mehmet de orayı <coughs> bedavadan mutlu diye yemin ediyorum ya. Ne adamsın Mehmet ya.
Hı?
Her seferinde böyle beleşe konmaya başarıyorsun.
Beleş mi? Emek lan burada.
Emek ne emek?
Emek. Emekleyerek emekle.
Emek e, Bursa'da semt o kadar yani.
Ha ben onu bilmiyorum Bursa'da semtten. Ben bilmem.
Nasıl bilmem, her seferinde gidiyorsun ya emeğe kardeşim ya.
Ben bilmiyorum, gittiğim yeri bilmiyorum.
Gittiğimiz yeri mi bilmiyorsun ya?
Gittiğim yeri bilmiyorum bu arada.
Allah aşkına. Harbiden bilmiyor musun? Nilüfer'de bir emeğe gidiyorsun oğlum ya.
Bilmiyorum. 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 Ben cahilim. Ben bir cahilim. Ben A K P'li bir cahilim amına koyayım.
Sen cahilliğin...
Ne yapacaksın?
Eh işte bak. İşte bak,
Göbeğimi de kaşıyorum hatta.
İğrenç şu an o gözüme geldi yani gerçekten. O iğrençlik.
Hmm. Bugün ya hatta yarın geleceğim, gözünün önünde göbeğini kaşıyacağım. Ama koltuğa oturarak.
Adam değilsin. Taşımazsan adam değilsin diyorum. Hadi.
Ha. Hadi bak.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Hadi.
Üç tane sumom oldu. Niye? Ömer çok düşüyor diye ama. <laughs>
Ee, düşünce kim kaldırmayacak seni? Görürsün sen. Yalvaracaksın ondan sonra. Ömer beni yine kaldırmadı.
Kaldırma. Kaldırma.
Ha?
Ben küllerimden yeniden doğarım.
Kaldır kal. Hadi gö göçebe doğsaydın ya külü. <laughs>
Doğamadım ama işte. Kite ihtiyacınız var mı?
Doğamıyorsan o zaman
Ona göre alacağım.
ne?
Ne?
Kite. Kite.
Yok.
İhtiyacınız var tabii ki, soruyorsun bile. Nereye atlatmışsın bizi burada?
Benim yok.
Mermiyi bırakıyorum, kit alıyorum o zaman size. Hatta arabayı alıp direkt size geliyorum.
<clears throat>
Siz de burayı da lootlayın. Çünkü bura bana yetiyor ama dört x buldum. Koşuyorsunuz mu lan siz? Gerçi Talha tavana.
Allah ooo.
Ben bak.
Talha bir satmış var ya.
Talha'nın vat Talha'nın vatan hainliği şaka mı?
<laughs> Talha nasıl satmışsın oğlum? Aradaki farka kadar büyük tatlı.
Oğlum benim benim çok fena tuvaletim geldi ya. Tuvalete gideceğim ben.
Ondan. Tamam sen orada bir yerde tuvalet bulduysan git kardeşim bari.
<laughs>
Gel seni de alayım istiyorsan.
Belki burada şey var. Savaş cephesi var.
Aa, Mehmet senin eh, ona gidiyorsun sandım ya.
Ben buraya yatıyorum.
<laughs> Senin satıcılığın şaka mı?
Benzinliğe girmedim.
<laughs> Ananı sikeyim. Bilerek yapmadım.
Gerçi alanda da değilmiş ki burası yani.
Bilerek yapmadım. Ayak parmağına değdi.
Alana gideyim de orada yatayım bari.
Sana sıhhiye çantası vereceğim. <laughs> Hemen niye sustun ama?
Adam beni düşürüyor, o da diyor ki alana gireyim de yatayım diyor.
<laughs>
Kardeşim
<laughs>
Gel gel.
ne yaptı tam olarak?
Bak.
Ha.
Bombayı çektirtme.
Bir de bomba çekiyor, bomba, bomba çekiyor bir de ya.
E, düşersen bombayla ölürdüm. Seninle beraber.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben raporlayacağım ki seni.
Bilerek yapmadım.
Nerede rapor?
<laughs> Oraya şey bıraktım. Siksen raporlasan da düşmez. Gelsene. Gel hadi gel. Zaman kaybetmeyelim gel.
Buraya gireceğim ben.
Ya kanka Severni'ye girersin. Orada
Ya zerre fren basmadın az önce. Zerre fren diye.
bastım. Bastım, yalan söyleme.
Hadi oradan be. Hadi oradan.
Kaydım var.
Bildiğin şey yaptın, ezdin geçtin.
Kaydım var. El freni kaydım var.
Ya kardeşim el freni ne? Bir santim mi çektin? Ne kadar çektin?
El freni el, el sağ tarafa gitti.
Heh.
Kay- kaydım var.
Aynen. İyi kolpaymış. İyi.
Kolpaydı bu arada. Hayır, el, el freni kolpa değil.
Kolpa tabii gördün mü? Ya Mehmet sen bayağı kolpa. Ezdin geçtin be kardeşim ya. Durdurak bilmeden. Ezmezsin değil mi? Biniyorum arabaya.
Ya abicim dört tane kit verdim. Bir tane sıhhiye çantası verdim. Gene affettiremedim ki.
Sarılıyı alma, sarılıyı alma, sarılıyı alma. Devam et. Kendisi gitsin, devam et. Lütfen.
Niye lan?
Alma alma, devam et. Devam et.
Araç var mı sende? Sarılı.
Bende mi?
Ha?
Var var var.
Ya keşke yok deseydi ya.
Devam et, bekle.
<laughs>
Şey diyecektim. Koş amına koyayım o zaman diyecektim. <laughs> Burada buraya gireceğim mi?
Devam et abi.
Nasıl? Arabayı takla attırıyordum az daha. Gel gel sana araba bırakayım.
Ben şöyle buraya uçuş pozisyonunu alayım.
Araba almak ister misin?
Devam et hadi ya. Boş ver arabayı.
Gerçi neyse ya.
Gel buna bine o zaman gel. Bu daha hızlı.
Hadi devam et. Ya niye yaptın bunu?
Sen niye yaptın?
Sen buna gidelim diye yaptın.
Ben de bununla gidelim diye yaptım.
E beni almayacaksın.
Kanka hangi teker hangi ben de tek tekerlekle gidiyorum.
Seni almayacağız kanka. Benim tek tekerlekle gidemem.
Hangisi daha iyiymiş bakalım tek tekerlek.
Sen nereye gittin amına koyayım?
Ben mi? Oğlum tek tekerle nereye götürmüyorsun oraya gittim.
Ee ben döndüm.
Ters takla mı attın?
Yo.
Nereye döndün?
Araba değişik bir şekilde dengesiz gidiyor. Niye acaba?
Allah Allah ya. Nasıl oldu ki o?
Arabanın dörtlüleri yanıyor. Niye acaba?
Acaba beni ezdin o kadar olabilir mi?
Valla Ömer'in bir hiper aktifliği var, görmen lazım amına koyayım. Arabaya ilk defa tekerlek, arabama teker, tekerine sıktı ya.
<laughs>
Kardeşim beni ezen adamı az bile yapmamış mıyım? Allah sen cevap ver.
Beni mi ezdi?
Beni ya sen neredesin Talha? Bazen se- senin tekerini patlatacağım.
Kopum yok yani. Kola falan var.
Valla burada enerji var.
Enerjim çok.
Bomba da var bu evde.
Ömer o arabadan atla artık kanka.
Sağ ses geliyor. Şuradan ses geliyor.
Ananı nereden vurdu lan o çocuğu?
Oha. Tepeden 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 tepeden.
Ben seni koruyorum.
Adam işaretlemiş mi?
Hala scope'um yok.
Beyler bana yardım. Beni görmüyorlar, güvendim.
Geleyim.
Ömer yardım bana gö beni görmüyorlar.
Geliyorum ben geliyorum.
Tam Talha yardıma geliyor.
Tamam Ömer sen bak oraya. Darla orayı o zaman. Ama vurdurma.
Ben geliyorum.
Vurdurma tamam, vurdurdum bir kere daha vurdurma.
Bende bende.
Alanın arabası var değil mi?
Vardı. Koydum oraya ama.
Güvenli mi?
Tamam. Alana gideceğiz. Nereye gideceğiz amına koyayım? Alan her yerde alan var.
Güvende değil ortada.
Smoklarız. Ömer o iş sende, smokla o iş. Arabayı güvenle. Ya o kadar dürttüm ki.
Oğlum bir tanesi yok mu amına koyayım ya.
Oğlum ters taraftan da sıkıyorlar onlara ya. Bırakın onlar birbirlerini yesin de biz arabayı alıp gitmemiz lazım.
Benim araba tek tekerli.
Senin değil ya.
Benim de değildi.
Gelin.
Adamı yere yıktım beyler. Adamı yere yıktım.
Adam, adamı yere yıkmış. Neredekini yıktın acaba?
Penceredekini. Diğer penceredeki bakıyor. Onu da vuracağım. O da beni yıktı.
Abi bende şey yok.
Tamam. Bak şurada kaldır.
Ömer gel bakayım alayım seni.
Ya ben...
Kaldırsın. Kaldırma kaldırma. Daha iyi. Orası neyse tamam. Adamı neyse yere yıkmıştım, o da onu oyalanır. Gidip gidebiliriz. Zamanımız çok rahat şu an.
Bir dakika vardı. Daralıyor.
Bir tur, bir tur, bir tur daha hatta şey yapabiliriz yani, çatışabiliriz.
Hayır çatışmayacağız kanka, alan.
Yani.
Sahilden gidin bence.
Kim ya?
Şu amına kodumun arabasına gelin artık kanka. Bir yerden bana sıkıyorlar.
Geliyoruz.
Niye çatışmıyor ki?
Kanka alan geliyor, vuracak alan. Hadi lütfen.
Geldik geldik.
Ha, Mehmet de güzel ağlıyor. <laughs> Hadi devam.
Ağlamak değil kanka. Boku bokuna öleceğiz.
Ben mi süreyim? Dur, dur, tat.
Ben mi süreyim kanka?
Nereye?
Kanka yardır sağ taraftan.
Talha Talha adamlara sürüyor ya.
Sağ taraftan. Tala adamlara sürüyorsun sağ taraf.
<laughs>
Sağ tarafa. Amına koyayım.
Tamam sakin. Ya oradan vuramaz ama.
Vallahi Ömer'i vurdular. Beni de vurdular. Ömer de yalandan <laughs> ateş ediyor. Kafasına yiyecek.
Şimdi nereye?
Kanka şu önünüzdeki evlere gir. Sol taraftaki evlere gir.
Sarılıyor alalım ya. Seri koşuyor.
Gelecek mi bu?
Geliyor musun?
Geliyor mu?
Geldim geldim.
Bir daha söyle, işaret atsana.
Bu ipne için riskli değil mi?
Öndeki evlere mi?
Kanka hemen şu soldaki, hemen soldaki evlere gir.
Bas, bas.
Hatta yok yok, alan gelmiş, alan gelmiş.
Bence diğer alana al. Gir.
Diğer alan gelmiş.
Oo, diğer alan Tokilere gidelim. Tokilere, Tokilere. Orada sokaklar sokaklar.
Ha, Tokilere mi gidelim? Oğlum orada çatışırız.
Evet, şurada evet.
Şuradaki şeyden durup tepede duralım kenarda.
Tokilere girelim bir tane.
Şey işaret atın siz.
Toki diyor adam da Toki. Sarı turuncu.
Oğlum Tokilere dalacağız direkt kanka o zaman ya.
Dal dal direkt dal kardeşim ya. Kırk oraya tutacağız ya.
Ömer şey Tala Z'ye bas kanka, Z'ye bas.
Sarılı da sarılı
Sarılı çatışacağız
Sağdan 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 sağdan.
çatışacağız artık.
artık, yapacak bir şey yok.
Ama iyi bir şekilde sok bizi.
Kırmızı eve doğru.
O güzel soktun ha.
Dur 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 frenle.
Meclise girdik.
Gir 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 Ömer o eve. Bu evde adam olabilir.
Kapınızı kapatın. Bir kit aldık.
Adam var bu evde.
Var mı? Mehmet yanında kal. Çok hızlı koşuyorsun. Dur.
Şimdi Ömer bir dakika. Bir dakika. Şu sağ tarafa gireceğiz.
Durdum. Solda adam var.
Girdim.
Solda adam var. Sağda mı şeydi? Ben solda ses duydum sana.
Sol tarafa girdik. Tamam bekle şimdi kanka, bir ses kasacağız.
Level üç çanta
Evde evde ses kasacağız. Evde ses kasacağız. Okulda bir adam vardır, arkana dikkat et.
Göremiyor.
Şu anda ses kasıyoruz. <clears throat> Bu evde kimse yok.
Çok fazla ses var etrafta ya. Abi bir tane araba geliyor.
abi.
Çok iyi. Çok iyi.
Mehmet Aksu şov amına koyayım, ben sana dedim şov yapacağım.
Adamı düşürdüm.
Nerede adamlar? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bu binalarda adam var. Okulda adam var. Okulda adam var. Ömer okulda adam var.
Tamam.
Ömer adam buraya geldi.
Geldi. Bekle. Orada köşede kal. Köşede kal. Ha, kapıda orada kal. Tamam çok iyi. Aa nasıl? Şu adam vurdu.
Sen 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 sakin ol, sakin ol. Diğeri içeridekini boş ver. İçeride adam var oğlum. Burayı görüyor, burayı görüyor, burayı görüyor, burayı görüyor.
Ya dur dur.
Burayı görüyor.
Bakayım ben hiçbir şey göremiyorum ya.
Bana gel, bana gel. Direkt bana gel, direkt bana gel. Valla bizim olduğumuz evde adam var.
Evde mi?
Evet, dikkat edin.
Evde değil.
Kaldır artık.
Ben size doğru geleyim ya. Çok uzak kaldım size.
Gelme gelme gelme. İyisin iyisin.
Gelme, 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 gelme.
Boş ver. Gelme aynen. Biz burada şu an iyiyiz. Sen kendine, kendine dikkat et de. Tam Mehmet bomba atmamız lazım adamlara.
Adam bomba atıyor.
Adam yaklaşıyor kanka. Çapraz kal çapraz kal.
Ömer orada dur, sakin ol. Molotof atacağım şimdi, tamam mı? O smoke'ladığın yere.
Karşıda adam var. Karşıda.
Ömer çık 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 çık. Buraya gel. Lan amına koyayım kapıya.
Burada değil.
Ömer çık oradan çık.
Dur dur. Allah belanı vermesin.
Kanka adam burada.
Adam karşıda pencerede pencerede lan nereye sıkıyor?
Lan merdivende adam var. Adamla yüz yüze geldik. Zar zor kaçtım.
Ya o, o şu an Aa oğlum şu adam bak karşımızda ha. Bunu,
Şimdi onlar nane yemedi.
o güzel de o, o neyse dur.
Canın iyi mi? Enerji bas.
İyiyim iyiyim. Demin pencereden biz darlayanı indirmek lazım ya.
Kim o lan?
Neyse dur beraber kalkalım.
Ananı sikeyim. Safety'yim kanka. Beni gelebilecek var mı?
Hala adama gidebilir misin? Beraber mi gidelim? Ne diyorsun?
Kask bulmam lazım.
Ben gelmeye çalışayım.
Ben gelmeye çalışayım.
Ömer ben atladım, tarlalara doğru gidiyorum. O eve güvenmiyorum, o adam ne oldu amına koyayım. Aniden çıkacak.
Kanka diğer pencerede. Adamı yere yıktım tamam.
Güzel kanka, ben kask buldum, geliyorum sana da.
Diğer penceredekini. Bizi vuranı düşürdüm yani. Kanka bu, bu olay hep devam eder ama ya.
Ha.
O adamı kaldırırlar sonra.
Alan alan alanı unutmuşuz, alanı unutmuşuz beyler. Arabamız var.
Alana gitmemiz lazım.
Gelin çabuk. Ömer.
Koşuyorum mavinin arkasına doğru.
Erken gidiyoruz ya bence. Bence çok erken gidiyorsun.
Nerede adam?
Bitti mi o? Bitti mi? Mehmet bomba sallayacağım onu.
Bomba var, bomba var, bomba var.
Evin içinde mi?
Evet.
Şimdi. Arabaya binip gidelim biz ya. Girdiniz mi eve? O piç hala şey yapmadı ya.
Gidelim.
Amcaya bak ya. Hadi hadi gidelim seri.
Araba. Olmayan varsa almam gitmem. Ya Ömer.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Çok yiyoruz, çok yiyoruz. Ya sarı siktir git. Madem koştun koşacaksın.
Araba çok ses yapacak.
Allah Allah, arkanda adam var. Onu da biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Öldü bak.
Amına kodum ama.
Şurada kalmış. Aynen hayır. <laughs> Bunu, bunu, onu vuranı vuranı.
Kayada.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Hayır, ağacı düşürdüm. Adamı öldürdüm. Tamam yani.
Sağdan biri vurdu.
Adam çok yakın, adam çok yakın. Arkamızda. Vur onu. Heh, helal sana. Helal sana Mehmet. Ha, onun arkadaşı gitti zaten. Onlar e, sen vurunca direkt düşürdü galiba. Düştü galiba. Bitti burası. Heh, gördün onu. Mehmet işaret attı. Tamam, oraya bak.
Şurada var.
Aynen sen ona bak. Mehmet diğerine bakıyor. Ama o sana bakmıyor. Bence Mehmet.
Aa öldü.
Me, e, Tala sağa bak. Tala sağa bak. Tala.
Ha? Yeşilde mi?
Aynen orada da var. Tepede de var. Az sol üstte de var. Ona gösteriyorsun. İn aşağı in aşağı in. Ona gösteriyorsun.
Daha gösterme. Güzel kanka.
Helal helal helal, çok iyi.
Yani arkanda adam var kanka. O yüzden gösterme dedim.
Şu an iyi, güvendi güvendi. Talha vurdu az önce onu. dokuz kişi safe zone.
Arkadan adam var kanka. üç kişi vardı arkada. O bizim sarıyla vuranı vurdu.
Ar
Onun ondan onu biliyor musun?
arka arka düştü kanka ya. Arka
Düştü mü?
Aha.
düştü.
Ha burada burada.
Talha bakıyor hani. Aynen aynen. Sağ da var. Mehmet sen sağ tarafı düşürsen iyi olur. Bak onu hiç şey yapmıyorsunuz. Bir kişi var orada hala. Onun haricinde bir kişi var.
O öldü.
Onun haricinde bir kişi var. İki aynen bak gördün ikisini. Sağda sağda kulübe daha yakın bak. Sağda sağda çok yakın. Heh heh. Ağaçta ağaçta ağaçta. Smoke'taki ağaçta. Heh gördün mü?
Öldü tamam. Ölsene amına kodum. Ha.
Helal lan Mehmet. İkiniz çok güzel sıktınız orada. Helal. Süper. Az daha şu adama gidiyordunuz anasını satayım ya.
Diğeri nerede?
İ- İki tane tepede ağacın üstünde var. Mehmet az önce onları gördü. Onlar kaçtı. Bir tane de şeyde var. Sol üstte var. Bir grup. Üç grup galiba şu an kalan.
Sol üsttekileri öldürdüm ben. Alana geçtiler ama.
Sol, sol üstte hala var. Sol üstte hala var. İki tanesi önünüzde. Şu an Mehmet'in önünde. Kalan üçlü sol üstte.
Hı hı.
Ha, birbirlerine sıkıyorlar şu an. Mehmet göstermeyin göstermeyin. Birbirlerine sıkıyorlar göstermeyin.
Tamam kanka. üç kişi kaldı.
Bir tanesi drop'un.
Hala Mehmet'e yakın oyna.
Bir tane vurdum. Çok az canı vardır. Ananı s-
Mehmet daha solda. Onu açıktakini vurman lazım. Sola hafif sol bak.
Tamam kanka.
Drop'un orada. Drop'un orada Mehmet. Yanlış yere bakıyorsun. Drop'ta solda. Heh.
Ben onlara bir bomba atayım ben de.
Sallayın bombaları. Talha göstermeyin. Aynı anda sıkın. Aynı anda sıkın. Çok iyi Talha.
Tam bombayla düştü.
Çok iyi. Çok iyi.
Eh adamsın.
Bu be! Bombaya bak be.
Woo! Amına koyayım. <laughs> Çok iyiydi be.
Bombalarla aldık adamları. <chuckles>
Mükemmel bir oyundu bu arada.
Çok iyi bomba şovu oldu orada. Bomba üstü.
Kanka dün de böyle bir oyun kazanmıştık. Son oyun.
Evet.
Final. Mükemmeldi.
Yani ben de ikinci kazanamazsın derdim.
Bir tane değmedi kanka.
Hı?
<chuckles>
Ne?
Bir tane <laughs> bizim aramızda espri var.
Bir tanesi de değmedi.
Amına koyayım. <laughs> Değmedi mi?
<chuckles> Değmedi.
Bunlara değdi gözüküyor mu peki? Aa değmiyor lan.
Evet onlara yo. Dur bakayım.
Gözükmüyor mu? Mermi bitti lan benim. Benim mermi son mermiyle kazanmışım lan.
Te- tebrik ediyorum, güzel bir oyundu.
Güzel oyun.
Evet, ben de tebrik ederim.
Sonda, sonda az daha gidiyordunuz bir yerde var yani o sağ üst tarafa.
Hı. Kanka bir ara elim ayağıma dolandı. Smoke atayım dedim. Kalan o tarafı korusun hani sol taraftan yemesin hesabı.
Ha, ya
Elim ayağıma dolandı.
Ben eğimi süper aldım kendime ya.
o Toki o, o Talha çok